Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Yerinde değilse de yerine getirmeye geldim. Ee, güncelleme gelecek yakınlarda biliyorsunuz. Güncelleme ile birlikte ve güncellemeden sonra gelecek yenilikleri, e, şimdilik belli olanlarını buldum ben. Onları göstereceğim size. Umarım, e, hepimizin <laughs> keyfi yerine gelir. Evet, o zaman başlayalım. Şimdi öncelikli olarak, e, şey karakterlerden bahsedelim. üç tane yeni karakter gelecek. Birinci karakterimiz, e, F F'in asıl karakterlerinden olan Andrew'in aynı Kelly ve Hayato gibi böyle ikinci versiyonunun gelmiş hali gibi olacak. E, uyanmış Andrew falan deniyor sanırım. Öyle yazmış zaten Awaken Andrew. <laughs> Tam Türkçesini bilmiyorum ama özelliğine gelecek olursak arkadaşlar, yelek dayanıklılığımızın kaybı yüzde iki azalacak. Peki bu ne demek? Yelek dayanıklılığımız artacak demek. Ee, çeviri birazcık allandıra bullandıra böyle falan çevirmiş de ben size en basit bir şekilde anlatacağım. Ee, bu arada yüzde iki oranında ben birinci seviyeleri için konuşuyorum. Sağ alt köşede de zaten görüyorsunuz seviyelere göre, seviyelere göre ne kadar artacağını. Şimdi zırh hasar azaltımı yüzde sekiz artacakmış. Bu ne demek? Zırhımızın aldığı hasar azalacak demek arkadaşlar. Yani hem, e, zırhımız, yeleğimiz dayanıklı olacak hem de aldığı hasar azalacak. Ayrıca da bu beceriyi taşıyan her takım arkadaşından ek sıfır nokta on beş hasar azaltma alacak. Yani takım arkadaşlarınız bu özelliği kuşandıysa aldığınız hasar azalacak arkadaşlar. İkinci karakterimiz ise arkadaşlar X'Ain adında, e, bir kız karakter. Bayağıdır da kız karakter gelmiyordu. Bu güncellemeden sonra da bu karakter gelecekmiş. Bunun da özelliğine gelecek olursak aktif bir özellik bu arada ve tuşa bastığınız andan itibaren geçici olarak yüz H P alıyorsunuz. Yani son seviyesinde buz duvarına ve kalkanlara yüzde seksen daha fazla hasar veriyorsunuz. sekiz saniye sürüyor. Alok, Ronaldo gibi hemen hemen. Dolum süresi de son seviyesinde yüz saniye. Biraz geç doluyor arkadaşlar. Öyleymiş, öyle yapmışlar, bilmiyorum. Bana geç geldi. Ee, hemen hemen de zaten Ronaldo'nun zıttı bir karakter ama şu süresi birazcık daha kısa olsaydı bence dengelenirdi. Üçüncü karakterimiz ise M R bir arkadaşlar. Şu an karakterin kendi görüntüsü yok ama onun yerine temsili olarak Adem'i koymuşlar. Ee, özelliğine de gelecek olursak yine son seviyesi için mesafe arttıkça hasar yüzde otuza kadar artar. Yani uzaktaki bir rakibe sıkıyorsanız menzil sıkıntınız kalmayacak arkadaşlar. Sanki dibinizdeymişsiniz gibi uzaktaki rakibe de aynı şekilde o kadar hasar vereceksiniz. yüzde otuza kadar artıyor tabi. Bunu tam yüzde yüz olmadığı için direkt bunu garantili bir şekilde de söyleyemem. İşaretli düşmanlara da verilen hasar yüzde on beş artıyormuş son seviyesinde. İşaretli düşmanlardan kastı tam olarak ne bilmiyorum. Ama sanırım Moko'nun işaretlediği rakipler ya da Shiro'nun işaretlediği rakipler olsa gerek.
Karakterlerimiz bitti. Bir tane de Mooney adında yeni gelecek olan ortak var arkadaşlar. Özelliğinin adı Paranormal Koruma. Bunun özelliğini de çevirecek olursak geri sayımdayken yüzde yirmi hasar azaltır. Bundan kastı da kitdir, tamir kitidir ve benzeri bu tarz şeyleri kullanırken ekranda süre çıkıyor ya. O süre bitene kadar aldığınız hasarı yüzde yirmi oranında düşürüyor arkadaşlar. İlk seviyesi için, son seviyesi için yüzde kaç bu oran onu bilmiyorum. Ve yani Falco yani kuş ve, e, penguen varken çok da özellik açısından gerekli bir pet değil. Görünüş açısından alabilirsiniz tabii, görünüşü tatlı. Şimdi bir de yeni bir tane silah gelecekmiş. O resimde görüyorsunuz zaten, biraz görünümü buz kıranı andırıyor. Ama aynı zamanda da M altmış gibi. Bu silah oturduğunuzda, yani, e, oturmaktan kastım eğildiğinizde ve yere uzandığınızda makineli tüfek moduna geçiyormuş ve resimde gördüğünüz şekilde hasar veriyor. Yani, e, aynı anda birçok mermi atıyor ama az hasar veriyor. Pompalı gibi düşünün. Yine bu da aynen şey, e, makineli tüfek modundayken kafaya verdiği hasar elli beş elli beş. Ayağa kalktığımızda ise makineli tüfek modundan çıkıyor. Normal bir silahmış gibi, A R silahıymış gibi daha çok hasar veriyor ve tek tek sıkıyor mermileri. Vücuda verdiği hasar otuz beş. Kafaya verdiği hasarsa yine klasik A R silahları gibi yüz doksan civarında. Başka bir yenilikse U S P arkadaşlar. U S P'yi de aynı vektör gibi iki elinizde tutabiliyorsunuz. Tek elinize ayrıca alınıyor mu yoksa bu, e, çift U S P ayrı bir şekilde mi bulunuyor onu bilmiyorum. E, has, tutuşunu zaten görüyorsunuz şu an. Hasarda bu mesafeden, e, kafaya ve vücuda bu şekilde. Belli olan yeniliklerden sonuncusuysa şu görmüş olduğunuz box ring arkadaşlar. Bu Batuhan'ın, e, eğitim alanının bu Luna Park kısmına geliyor yanına hemen. Bu şey ringe girebiliyorsunuz ve sanırım burada ol-, e, burada olan oyunculardan da içine davet atabiliyorsunuz. Yani davet atabiliyorsunuz derken oradaki kişilerle birlikte o ringe girip sanırım yumruk savaşı yapabiliyorsunuz. Böyle yumruk alıştırması yapabilirsiniz. Eğitim, yani kısacası evet, eğitim güzel olur o da. Yumruk, ben mesela <laughs> hem kolay yumruk yerim hem de çok düzgün yumruk atamam. Orada alıştırma yapabilirim. Benim gelecek güncelleme ile ilgili bulabildiklerim şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ee, ve yani bu videoyu da böyle nasıl diyeyim şöyle sonradan seslendiriyorum. Önce görselleri bulunuyor falan. Birazcık videodan da bahsedeyim çünkü benim için farklı bir video çekim deneyimi oldu. Çünkü dediğim gibi seslerini sonradan ekledim. Özellikle çevirili <laughs> kısımlarda zorlandım çünkü çeviriyorum. Ee, çeviriden çok anlaşılmıyor özelliğin ne anlatmak istediği. Onları size anlaşılır bir şekilde aktaracağım diye iki saat cümle kurmaya çalışıyorum. Böyle düşünürken kurduğum şeyi de unutuyorum. Öyle bir bayağı bir zorlandım işte orada, her neyse. Zorlanmak da denmez de işte böyle sürekli unuttuğum için birazcık vaktimi aldı o, o kısım arkadaşlar. Öyle yani. Güncelleme videosu isterseniz ben çekerim. Birazcık, ııı, işte vakit oluyor dediğim gibi bir alışmam lazım. Yani zaten ben merak ediyorum, araştırıyorum neler gelecek, neler olacak, ııı, hangi ifadeler gelecek. Yani oyunun her şeyini merak ediyorum açıkçası, sevdiğim için, ilgilendiğim için. Yani size de aktarırsam güzel olur diye düşünüyorum. İsterseniz çekerim, yorumlarda belirtebilirsiniz.
Bu video bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım gelecek güncellemeden, yeniliklerden memnun kalırız. Daha güzel bir oyun deneyimi sunarlar bize. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.